Emevi Camii, İslam dünyasının en önemli ve en eski camilerinden biri. Ancak bu camiyi sıradan bir yapıdan ayıran şey sadece tarihi değil, başından geçen olağanüstü olaylar. Bunlardan biri bin sekiz yüz doksan üç yılında gerçekleşen büyük yangındır. O yıl camide bir mum devrildi ve kıvılcımlar kısa sürede büyük bir yangına dönüştü. Alevler caminin ahşap minaresini ve iç kısmındaki süslemeleri hızla sardı. Şam halkı yangını söndürmek için seferber oldu. Ama bir yandan da şaşırtıcı bir şey fark ettiler. Hazreti Yahya'nın türbesi ve kutsal emanetler yangından tamamen korunmuştu. Türbenin hemen çevresindeki alanın bile neredeyse hiç zarar görmemiş olması o dönemde halk arasında mucizevi bir olay olarak kabul edildi. Bu olay Emevi Camii'nin dini ve manevi önemini daha da artırdı. Yangından sonra Osmanlı Sultanı ikinci. Abdülhamid, caminin restore edilmesi için büyük bir proje başlattı ve cami eski ihtişamına kavuştu. Bugün hala ziyaret ederseniz bu yangının izleri ve o dönem yapılan onarımlar hakkında detaylı hikayeler duyabilirsiniz. Bu hikaye hem caminin tarihte ne kadar önemli olduğunu hem de halkın ona duyduğu bağlılığı gözler önüne seriyor. Eğer bu tarz ilginç hikayeleri seviyorsanız kanala abone olmayı, bu videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Hoşça kalın.